Gördüğünüz gibi şu an başladık. Bakın bir sürü çeşidimiz var. Bir tanesini çıkarttık. Dur teyzeciğim, senin için böyle bir tanecik ayırdım. Şu solucana bir bakar mısın? Çok komik. Gerçekten çok komik. Şu an bak, bu salatalık. Şu an orada biraz yabani ot vardı ama biliyorsunuz hep yabani ot olur. Bak teyzeciğim, yolu tamamen böyle ekmeğin ekmek alma yerine doğru çıkardılar. Şimdi ben konuları anlatıyorum şu an. Şimdi bu süreç için bizim birazcık, birazcık bunları, bunları birazcık incelemek gerekiyor. İncelemek nasıl bir şey? Lazım bir şey. O yüzden şu ana kadar endişeli profesyonel. Bakın gördüğünüz gibi elimde bir tüy var. İki avuç tüy alıyorum. Yani üç avuç. Burada şeyler olmuş. Onları alıyorsunuz, çiçeklerinizin altına döküyorsunuz. Ya üstlerine ya altlarına dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi elimde birazcık daha kaldı. Onları da...
Veli toplantım yarın ertelenmiş Yağmur.
Aa, yine ama
Evet. Boşu boşuna.
saçlarını düzleştirdim.
Evet.
Yarın yaparsın artık değil mi? Bugün anneanneme gitmeye şans kaldı.
Evet.
Evet. Ay özür dilerim, sizi unuttum gerçekten. Ve iki avuçta bir, bir çiçeğimiz dönmüş olabilir. O yüzden başka bakıyorsunuz. Bir sürü beyaz varsa beyazların şu taraflarından birazcık
Alo?
nasıl alıyorsunuz? Bakın böyle aldım. Bakın nasıl alıyorum. Tam şu
Ya pazarlıkta bir şey aklıma gelmiyor ki.
alıyorsunuz. Aldık. Bakın çiçeklerimizin altına döküyoruz.
Var mı ama biber, ıspanak yok.
Biraz daha elimde kaldı bakın.
Ispanak alabilirsin. Yani meyve olarak da elma falan var bir, bir iki tane.
Sonra onları salatalıklara buna döküyorsunuz. Bakın gülümüz var.
Muz bir tane var.
Gördüğünüz gibi kocaman.
Başka ne var ki meyve şu an?
Bakın gördüğünüz gibi.
Var, erik de var burada bir iki avuç.
Şu an birazcık endişeli bir şeyler yani.
Market, marketten alınacaklar var.
<laughs> Gördüğünüz.
Haydi görüşürüz.
Şimdi yine aynısı gibi oradan biraz avuçta alıyorsunuz. Ama çiçek değil yani, kül gibi bir şey. Orada beyazlık kalmış. Onları alıyorum. Onları alınca bir şey olmuyor. Bakın. Üfledim. Elime alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi olanlar benim başıma geldi.
Gideceğiz mi anneanneye?
Evet, gideceğiz. Haydi gidelim. Arkadaşlar ben anneanneme gidiyorum.
Hadi gidelim, hazırlanalım.
Bye.